Bir diğer örneğe bakalım. Yine 3'e 3 matrixte yapalım. 4 olsun. 2x artı y artı z eşittir 7. Eksi x eksi 2y artı 2z eşittir eksi 1. Bunu da yine Cramer rule'dan çözelim. Cramer kuralından çözelim. İlk olarak ne yapıyorduk? D değerimizi buluyoruz. X'imiz 1, ikinci de x 2, üçüncü de x eksi 1. Y değerimizi buluyoruz. Eksi 1, 1, eksi 2. Z değerimiz 1, 1, 2. Bunu çözüyoruz. D diyoruz. 1 çarpı bu birim bulunduğu satır ve sütunları alıyoruz. Diğerlerini yazıyoruz. Kapatıyoruz yani. Eksi 2, 2, eksi diyoruz. Eksi 1'in bulunduğu satır ve sütunları kapatıyoruz. 2'ye 1, eksi 1'e 2, artı 1 diyoruz. Şuradaki 1'i alıyoruz. Bulunduğu satır ve sütunları kapatıyoruz. 2'ye 1, eksi 1'e eksi 2. Daha sonra devam ediyoruz. 1 çarpı buradan bize 4 geliyor. Artı diyoruz. Burası eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. 1 çarpı buradan da 4 artı 1 geliyor. Artı diyoruz. Buradan bize 1 çarpı eksi 4 artı 1 geliyor. Buradan ne çıktı? 4 artı buradan 5 geldi. Eksi diyoruz. Buradan da 3 geldi. D'yi 6 olarak buluyoruz. D'miz bizim 6 oluyor. <clears throat> X için çözüyoruz. Dx için. Ne yapıyorduk? X kolumunu yani satırını boş bırakıp eşitliğimizdeki olan değerleri yazıyorduk. Yani 4, 7, eksi 1. Y değerimiz olduğu gibi alıyoruz. Buradaki tabi X, Y, Z olduğu için buraya göre yapıyoruz. Eksi 1, 1, eksi 2. Z değerimizi de aynı şekilde alıyoruz. Bunu çözüyoruz. Dx diyoruz. Buradan 4'ü alıyoruz. Ne oldu? 1, 1, eksi 2, 2, eksi, buradan da eksi 1, 7'ye 1, eksi 1'e 2, Şurası eksi 1. Burada ne geliyor? Burası 1. 1'in bulunduğu satır ve sütunları alıyoruz. 7, 1, eksi 1'e eksi 2. Çözüyoruz. 4 çarpı diyoruz. Buradan 2 geldi. Artı oldu. 2. Artı diyoruz. 1 çarpı. Buradan 14 geldi. Buradan da artı 1 geldi. Artı diyoruz. 1. Buradan bize eksi 14 artı 1 geldi. Buradan cevap olarak ne çıkıyor? Buradan 16 geliyor. 16 artı buradan 15 geliyor. Buradan ne geliyor? Buradan da eksi 13. İkisini topladığımızda ve 13'ten çıkardığımızda bize 18 değerini veriyor. Dx'imiz bizim 18 oluyor. Dy için yapıyoruz. Dy diyoruz. Bu sefer de x değerimizi orijinaline alıyoruz. Y değerimizi eşitliğin sağındaki değerden yazıyoruz. Z değerimizi de orijinaline yazıyoruz. Buradan bize dy ne geldi? 1 çarpı 7, 1, eksi 1'e 2, eksi 4, 2'ye 1, eksi 1'e 2, artı diyoruz. Buradan 1'i alıyoruz. Şura olmayacak. Burayı daha güzel yazalım. Şura 1 oluyor. Determinant içinde ne yazıyoruz? 1'i aldığımızda 2'ye 7, 2'ye 7, 1'e eksi 1 oluyor. Daha sonra buradan bize ne geliyor? 14, 1 çarpı 14 eksi 1 artı 1 olacak. Eksi de önünde var. Eksi 4 diyoruz. Buradan 4, buradan da artı 1. Buradan bize 1 çarpı eksi 2 artı 7 geliyor. Sonuç olarak 15 eksi 20, buradan da bize artı 5 değeri geliyor. Hepsini topladığımızda 0 oluyor. Dy değerimiz 0 olarak çıkıyor. Dz değerimizi buluyoruz. Burada yine x ve y'yi orijinal şekilde alıyoruz. Z'yi eşitliğin diğer tarafındaki değer yazıyoruz. Eşitliğin diğer tarafındaki değer 4, 7, eksi 1.
Aynı şekilde bunu da çözüyoruz. DZ diyoruz. 1'in olduğu satır ve sütunları kapatıyoruz. 1, 7, eksi 2, eksi 1, eksi diyoruz. Burada eksi 1 var. Çarpı diyoruz. 2'ye 7, <clears throat> eksi 1'e 1. Burası da eksi 1, pardon. Daha sonra artı diyoruz. 4 diyoruz. 2, 1, eksi 1'e eksi 2. Buradan bize ne geliyor? 1 çarpı eksi 1 artı 14 geliyor. Buradan bize ne geliyor? Artı 1 çarpı eksi 2 artı 7 geliyor. Buradan bize ne geliyor? Artı eksi 4 artı 1 geliyor. Buradan da sonuç olarak 13 artı 5 eksi 12 cevabı çıkıyor. Buradan da burayı topladığımızda 6 sonucunu alıyoruz. DZ değerimiz de bizim 6 olarak çıkıyor. Daha sonra X, Y ve Z için ayrı ayrı değerleri buluyoruz. D değerimizi 6 bulmuştuk. Dx değerimizi 18 bulmuştuk. Dy değerimizi 0 ve dz değerimizi 6 bulduk. Neydi bizim formülümüz? X eşittir dx bölü d idi. Buradan yerine koyacak olursak 18 bölü 6'dan bizim değerimiz 3 olarak çıkıyor. Y değerimiz için yapıyoruz. Dy bölü d diyoruz. Buradan 0 bölü 6'dan 0 çıkıyor. Z değerimiz için yapıyoruz. Dz bölü d diyoruz. Buradan 6 bölü 6'dan bize 1 değerini veriyor. Bunu çözüm kümesi olarak yazarsak x değerimiz 3, y değerimiz 0, z değerimiz de 1 olarak çıkıyor.